Mekanın sahibi biziz.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.
Yani mekanın sahibi biziz.
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Oh, yeah.
Hıdıdı hıdıdı al bitch.